Of of. Ne yapsam bilmiyorum ki. Melis'i nasıl unutacağım? En iyisi uyuyayım. Belki daha tez geçer. Artık dayanamıyorum. Arda. Efendim Ezgi, ne oldu? Ya tamam bak, bana olan sinirini anlıyorum. Ama lütfen böyle yapma. Bak beni de üzüyorsun. Çocuğumuzun olmasını istiyorsan. Hadi. Ezgi uzak dur benden. Neden? Bunu isteyen sen değil misin? Evet benim Ezgi ama lütfen uzak dur benden. Ayrıca ben artık çocuk istemiyorum. Emin misin? Hayır istiyorsun. Sende bir haller var. Sen eskisi gibi değilsin Ezgi. Bak sana bir şey diyeceğim. Efendim? Melis'in dedikleri doğru mu? Ne? Melis'in dedikleri doğru mu? Sen önceden zorba mıydın? Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Sana sadece ufak bir soru sordum. Hayır değil. Ben ayrıca öyle bir şey yapmam. Sen o kıza mı inanıyorsun gerçekten? Sana inanamıyorum. Asıl ben sana inanamıyorum. Neyse ben yatacağım. Bu konuyu sabah konuşalım. Çok yorgunum. Tamam be. Çıkar mısın? Ne içinmiş o? Üstümü değiştireceğim. Ben senin karınım, ne olur. Ben rahatsız oluyorum Melis. Ay. Ne? Melis mi dedin sen? Yo. Ezgi diyecektim. Hadi. Uf, sen de bu konuyu sabah görüşeceğiz. Üf, az kalsın yakalanıyordum. Of Melis of. Nasıl girdin kafama? İyi geceler. İyi geceler. Of.
Ya Melis'i ben nasıl unutacağım? Bilmiyorum ki. Acaba Melis doğru mu söylüyor? Ezgi zorba mı? Of of. Aklımda bin tane soru var resmen. Bu sorunun cevabı galiba hepsi Melis'le var ama bu Ezgi yüzünden Melis'le doğru düzgün konuşamadım ki. Arda ya, kendine gel oğlum. Melis sana artık bakmaz ki. Neyse uyuyayım artık. Of. Arda. Arda. Ay ne var Melis? Hadi uyan artık, sabah oldu ya. Amma da uyudun. Ay uyandık işte. Of neyse. Kahvaltıyı hazırlarlar birazdan hizmetçiler. Ya Ezgi, şunları hizmetçi deyip durma diyorum sana. Onlar bizim yardımcımız. Aman neyse neler ya. Neyse kahvaltıya gelirsin. Aman. Çok sinirim bozuluyor ama dayanmak zorundayım. Neyse kahvaltı ineyim bari. Sonunda geldim. Ne var yemekte? Aşkım bak. En sevdiğin. Ne? Iy. Ben bundan nefret ederim. Aa, oğlum özellikle bunu çok seviyorsun. Niye yaptırdın? Hayır anne, ben bundan nefret ederim. Aha, o zaman hazırlamayayım mı? Yok yok. Tamam ben sonra yerim. Emin misin oğlum? Bak başka bir şey hazırlardı Sevgi. Yok yok anne, iştahım kaçtı, ben bir şey yemem. Sonra yerim belki. Anladım oğlum, sen bilirsin. Neyse size afiyet olsun. Aa kapı çaldı. Ben gidip kapıya bakayım.
Senin burada ne işin var? Yerleri süpürüyorum herhalde. Ne olabilir? Dur kapıya bakacağım. Açayım. Mert? Melis? Seni görmeyeli çok uzun zaman oldu. Aa, evet seni de. Bu kim? Bu benim arkadaşım, okul arkadaşım. Konuşalım mı? Hayır, işleri var. Yo, işimi bitirdim. Konuşabiliriz. Tamam, gel şuraya. Olur. <clears throat> Melis, az benimle bir gelir misin? Ne oldu? Benimle az bir gelir misin Melis? Ne oluyor ya? Sen karışma be. Melis. İyi tamam geleyim. Melis bu kim oluyor ya? Ya dedim ya okuldan en yakın arkadaşım. Ha, en yakın arkadaşın. Sevgili olsaydınız bari. Ay sana ne ya? İstersem sevgili olurum, istersem olmam. Bana karışamazsın. Evet de karışırım. Ben senin kocan... Ne? Sen hala unutamadın mı? Sen unutamadın değil mi? Ama onu beni boşamadan önce düşünecektin. Sen kaybettin. Ama Melis. Hayır ya. Salak kafam. Neden öyle bir şey yaptım ki? Ben geldim. Ne oldu? Melis, ben ayrılmak istiyorum. Ne? O ne demek oluyor ya? Arda, emin misin? Evet. Burada eşyaların var. Ama neden? Ben başkasını seviyorum. Artık seni sevmiyorum. Senin için her şey bu kadar kolay mı yani? Ha? Evet, benim için her şey buraya kadar. Aynı şekilde seninle. Bizim defterimiz, bizim hikayemiz burada bitti, tamam mı? Arda, sen ciddi misin? Evet. Kamera şakası değil mi bu? Hayır. Şimdi defol ve ne halin varsa gör. Seni artık sevmiyorum. Ben başkasını buldum.
Arda, iyi düşün. Evet Melis. Ben seni sevmiyorum. Şimdi bu evden direkt defol. <laughs> Öyle olsun. Ah be salak kafam. <laughs> Ya. Ne kadar da mutlular. Ben sizi ne kadar üzdüm bilmiyorum. Ama şimdi yaşadıklarımın hepsini hak ediyorum. Arda, ne oldu oğlum? Sen neden bu kadar üzgünsün? Yok bir şeyim anne. Emin misin? Evet, ben biraz içeride oturacağım. Arda aşkım, emin misin? Eminim Ezgi. Ne kadar aptalım, ne kadar salağım ben. Gözümün önündeki kızı nasıl reddederim? Hem de o bana aşıkken. Çok büyük hata yaptın Arda. <laughs> Seninle konuşmak eğlenceliydi. En kısa sürede okula döneceğim. Evde şu an işlerim var. Sonra görüşürüz. Tamam güzelim. Sonra görüşürüz. Aa, bir dakika. Bu kameralardaki görüntüler de ne? O beni o Melis öptü mü? Hayır ya. Hayır. Görüşürüz güzelim. Ay, ne yaptı be? Kusacağım şimdi. Ama ilk defa beni seven birisi çıktı. Aslında bunun değerini bilmen lazım. Of, ne yapacağımı bilemiyorum. Neyse, evleri süpüreyim. Sevgi teyze. Efendim Arda'cığım, ne oldu? Bir şey mi istiyorsun? Ben biraz acıktım da bana yemek hazırlar mısın? Tabii ki. Hemen hazırlıyorum.
Tamam, bekliyorum. Melis, sen çok yoruldun kızım. Az da ben yapayım. Arda'ya yemek hazırlayacaksın. Aa, neden? O kahvaltı yapmadı da o yüzden. Hazırlarsın değil mi? Hı, hazırlarım tabii ki. <laughs> O zaman ben buraları süpüreyim, sen kahvaltı hazırla. Tamam. Ben Arda'nın neyi sevdiğini çok iyi bilirim. Başlayalım. İşte bu kadar. Şimdi Arda'yı çağırma vakti. Arda Bey, efendim yemeğiniz hazır. Teşekkürler. İşte oha. Sucuklu yumurta, patates kızartması, yanında kahve ve en sevdiğim tatlı. İyi de bunları Sevgi teyze nereden biliyor? Burada bir not var. Sevdiğini bildiğim için yaptım. Bakalım eskisi gibi beğenecek misin? Tabii ya. Melis. Of. İşte bu yüzden biliyor kahvaltının yanında kahve içmeyi çok sevdiğimi. <sighs> Ezgi bile bu kadar bilemezdi. Neyse yiyelim. Sonra hallederiz. Bakalım şu patatesin bir tadına. İnanmıyorum. Bence Melis el becerisini daha da geliştirmiş. Bu ne kadar güzel bir kahvaltı ya. Bayıldım. Çok güzel olmuş. Neyse. Ay, ben içeri geçeyim. Aa, kapı çaldı, ben bakarım. Ya hayatım, evde yardımcılar var. Onlar bakarsan bakma. Olsun ya, ben bakacağım. Geçebilir miyim? Hı hı. Hayır Arda Bey. Kim o?
Oğlum sen hangi yüzle hala buraya gelmeye devam ediyorsun lan? Al, lan bıraksana beni. İstediğim zaman istediğim yere gelirim. Ne oluyor sana? Asıl sana ne oluyor lan? Kimi istiyorsun sen? Melis'e bakacağım. Yok Melis falan. Niye? Sen kimi oluyorsun? Sevgilisiyim. Hadi ya. Asıl ben onun kocasıyım. Ne? Kocası mı? Evet. Saçmalama. Melis okul okuyor. Gel buraya. Ayrıca kocası olsaydın herhalde şu an evi temizlemeye kalkmazdı. Ne? Melis'in evi değil mi burası? Hayır tabii ki de. Sen ne sanıyorsun oğlum? Seni burada boğarım. Ya bırak. İmdat. Ne oluyor ya? Aa, bırakın birbirinizi. Tamam Arda. Tamam Arda. Arda bırak. Bırak onu. Ne istiyorsun ondan? O sana ne yaptı? İyi misin? Aa, tamam sorun yok. Geçti. <laughs> Ama ben... Sus Arda. İçeri geç. Of. Yeter artık. Bıktım. Demek Melis'in sevgilisisin öyle mi? Arda Bey. Bu akşam biteceksin oğlum. Ne? Ha, yok bir şey demedim. Seni seviyorum. <laughs> Hemen açın şu kapıyı. Tamam. Buyurun efendim. Siz burada bekleyin. Tamam efendim. <laughs> Benim olacaksın güzel kızım. Şunu da yıkadım mı? İşte bitti. Şükür. Şükürler olsun. Ya, yardım edin. Yardım edin. İmdat. Sus. Kapa çeneni. Yardım edin. Sus sus.
İşte bu kadar. Hadi götürelim hemen şu kızı. İşte tamam. Ben buradayım, siz kapıda bekleyin. Tamamdır efendim. Bir şey olursa bize haber verin. Tamam. Çıkın. Aa, demek uyandın küçük hanım. Ne diyeceksin? Tamam. Burada seni hiç kimse duyamaz. Şşt. Hırçınlaşma. Hırçınlaşmak sana hiç yakışmıyor. Tamam, maskeyi çıkartacağım zaten. Kimse seni duymayacak. İmdat! Zaten seni kimse duymayacak. O zaman neden benim ağzımı kapatıyorsun? O önlem amaçlı. Sen kimsin ayrıca? Benden ne istiyorsun? Beni öldürecek misin? Yoksa benim üzerimden para mı alacaksın? Hayır, hiçbiri olmayacak. Peki ne? Sadece benim olmanı istiyorum. Seninle sadece bir işim var. Ne? Sen kimsin ayrıca? Ben